Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Bülbülü Öldürmek. bin dokuz yüz altmış yılında yayımlandığından bu yana bütün edebiyat severlerin gönlünde özel bir yer edinen Pulitzer ödüllü Bülbülü Öldürmek, Amerika'nın güneyinde yaşanan ırkçılığı ve eşitsizliği bir çocuk kahramanın Scout Finch'in gözünden anlatıyor. Harper Lee kullandığı yalın ama çarpıcı dil aracılığıyla adalet, özgürlük, eşitlik ve ayrımcılık gibi hala güncel temaları Scout'un büyüyüş öyküsüyle birlikte dokuyarak iyilik ve kötülüğü hem bireysel hem de toplumsal düzeyde mercek altına alıyor. Bir zencinin haksız yere suçlanması üzerinden gelişen olaylar, ön yargılar, riyakarlık, sınıf ve ırk çatışmalarıyla beslenen küçük Amerika'nın kasabasının sınırlarını aşıp insanlar arası ilişkide adaletin ve dürüstlüğün önemini anlatan evrensel bir hikayeye dönüşüyor. Etkileyici gerçekliğiyle ürperten, insani vurgusuyla sarıp sarmalayan, çağdaş dünya edebiyatının en önemli örneklerinden biri olan bu romana kısaca değinmeye çalışacağız. Scout henüz altı yaşında olan küçük bir kız çocuğudur. Abisi Jim ve babası Atticus ile birlikte yaşarlar. Anneleri Scout daha iki yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Bir de yanlarında aşçıları Calpurnia vardır. Kitap küçük kız Scout'un ağzından anlatılır. Scout ve Jem günlerini mahallede türlü türlü yaramazlıklar yaparak, oyunlar oynayarak geçirirler. Bir de sadece yazları Maycomb'a teyzesinin yanına gelen Dil onlara katılır. Küçük afacanların en büyük zevkleri kendi içine kapanmış bir aile olan Radley'lerdir. Onlar hakkında hikayeler uydurup ve onların evinin çevresinde çeşitli macera ve güç gösterisi olan oyunlar kurmaktadırlar. Hatta evin oğlu olan ve Öcü Radley adını verdikleri genç adam en büyük ilgi odaklarıdır. Scout abisi Cem'i örnek almakta ve mahalledekilerin Calpurnia'nın ısrarına rağmen bir kız çocuğu gibi giyinip yemek yapmayı öğrenmeyi reddetmektedir. Bunun için asıl ilgi çekici olan Cem ile birlikte çeşitli maceralara atılmaktır. Babaları Atticus ise avukattır. Her zaman sakin ve bilge tavırlarıyla betimlenir. Aynı zamanda da çok iyi bir babadır. Çocuklarını dinler, onlarla konuşur ve her şeyden önce iyi birer insan olmayı öğretir.
Kış gelince Scout okula başlar. Cem onu okulda yalnız bırakır çünkü kendi arkadaşlarıyla takılmak ister. Atticus, Scout'a daha okula başlamadan sık sık okumalar yaptırır. Scout'un da okumaya çok ilgisi vardır. Çünkü Atticus çok iyi bir okur olduğundan onu örnek alır. Scout'un okumayı bilmesine öğretmeni sinirlenir ve babasına bir daha Scout'a okul dışında okutma yapmaması için haber yollar. Scout okulu hiç sevmez. Çünkü fazla açık sözlü olduğu için başı hep belaya girer. Bu kış kasabada da bir işler yoluna gitmez. Scout ve Cem'in zaman zaman bahçesinde çocuklar gibi sevdikleri çiçeklerine zarar vermemek koşuluyla vakit geçirdikleri Bayan Moody'nin evinde büyük bir yangın çıkar. Bayan Radley ölür. Atticus ise mahkemenin görevlendirilmesiyle bir davayı üstlenmek zorunda kalmıştır. Çocuklar daha farkında olmasa bile bu dava Atticus'ta büyük bir tedirginlik, tedirginlik yaratmaktadır. Çünkü Atticus bir beyaza karşı bir siyahi savunmak zorundadır. Atticus işini özveriyle yapan ve haksızlığa karşı koyarak çocuklarına her zaman örnek olmaya çalışan bir adam olduğundan özellikle de suçsuzluğuna inandığı Tom Robinson'u hakkıyla savunmakta kararlıdır. Tom, Bay Evil'ın büyük kızına tecavüz etmekle suçlanmaktadır. Bay Evil'ın kötü ünü kasabada bilinmektedir. Çalışmayan, çocuklarına kötü davranan ve ona buna sataşan beş para etmez bir adamdır. Atticus iki tarafın da ifadeleri dinlediğinde Evil'ların ifadelerindeki tutarsızlıklarla ortada olduklarını görür. Ayrıca tıbbi incelemeler de tecavüz bulgusuna rastlamamaktadır. Atticus ne olursa olsun Tom'un suçsuzluğunu kanıtlamakta kararlıdır. Çocuklar için de kötü günler başlamaktadır. Çünkü babaları bir zenciye mahkemede savunacaktır. Arkadaşları, mahalleli ve akrabaları tarafından sözlü tacize uğramaktadırlar. Mahkeme günü geldiğinde Atticus tüm kanıtları jüriye sunmuş ve tanıkların ifadelerinde açıklamaları ortaya koymuştur. Fakat jüriden Tom'un suçlu olduğu kararı çıkmış ve Tom idama mahkum edilmiştir. Bir beyaza karşı bir zencinin kazandığı hiç görülmese de herkesin vicdanında bir parça Tom'un suçsuz olduğu fikri belirmiştir. Birkaç kişi dışında hiç kimse açık sözlülükle bunu ifade edememiştir. Çünkü onlara göre zenciler bozuk ahlaklıdır ve değişemezlerdi. Atticus kararın temyize gideceğini, Tom'un serbest kalma ihtimalinin yüksek olduğunu Tom'a söylese de Tom kaderinin bir beyaz adamlara bırakılmasını dayanamayarak cezaevinden kaçmaya çalışmış ve vurularak öldürülmüştür. Karısı Helen'e ve üç küçük çocuğuna bu acı haberi vermek Atticus'a düşmüştür. Herkesin Almanya'da Hitler'in Yahudilere yaptığı eziyetleri kınadığı sırada Scout, Amerika'da zencilere yapılanların da farklı olmadığını fakat kimsenin bunu eleştirmediğini düşünüp çok şaşırmıştır.
Günler normale dönerken Evil mahkemede olmasa bile herkesin vicdanında haksız çıkarılmanın hıncını yaşamakta ve Atticus'u pek çok kez tehdit etmektedir. Atticus ise tüm sakinliğiyle Evil'ı geri püskürtmektedir. Bir gece ay gökyüzünde bulutların arkasına gizlenmişken Jim ve Scout okuldaki balodan eve dönmektedirler. Scout gösteri için jambon kılığına girmiş ve dönüşte yalnızca Jim'in yönlendirmesiyle yürüyebilmektedir. Derken birisinin kendilerini takip ettiğini fark ederler ve tam Radley'lerin evinin arka sokağında bir boğuşma başlar. Scout'un hareketleri çok kısıtlı olduğundan üstüne atılan kişiden kendini kurtaramaz ve Jim'e de yardım edemez. Bir boğuşma sesi duyar. Jim'in çığlığından sonra bir kişinin daha geldiğini, kendilerine yardım ettiğini duyar. Tanımadığı bu adam Scout'u yerden kaldırır. Jim'i de kucağına alarak evlerine doğru koşarlar. Eve vardıklarında herkes onları büyük bir panikle karşılar. Jem kendinde değildir ve kolu ciddi bir şekilde kırılmıştır. Scout ise kostümü sayesinde ciddi bir yara almamıştır. Şerif kostümü incelendiğinde bıçak darbelerini görür. Fakat kostümdeki tellerin bıçağın Scout'u yaralamasına engel olduğunu söyler. Onlara saldıran Bay Evil'dır. İki küçük çocuğu öldürecek kadar alçalmıştır. Fakat boğuşma sırasında bacağının üzerine düşmüş ve cezasını bulmuştur. Onları kurtaran bu tanımadıkları adam ise Öcü Radley adını verdikleri Bay Arthur'dur. Küçük bir kızın gözünden yetişkin insanlar olmanın en gülünç, en anlamsız yönlerinin aktarıldığı muhteşem bir eser, okuma zevki vermenin yanında akışıyla da elinizden bırakamayacağınız bir roman. Scout'un ağabeyi Cem'in on üç yaşındayken kolu kırılmıştır. Aralarında kolunun neden kırıldığını konusunda farklı nedenler söylerler. Babaları Atticus ikisinin de haklı olduğunu söyler. Evde Jim, Scout, babaları Atticus ve aşçıları Calpurnia ile birlikte Maycomb isimli küçük bir kasabada yaşamaktadırlar. Anneleri onlara küçükken ölmüştür. Her yaz mahalle komşularının yeğeni Dil gelir ve onunla oynarlar. Bütün yaz komşuları Bo Radley'i dışarı çıkarmak için uğraşırlar. Babaları Atticus bir avukat ve çok yoğun çalışan biridir. Bu yıl Scout okula başlar. Öğretmeni okumayı bildiğini fark edince ona kızar ve okumasını yasaklar. Okula gitmek istemez. Babası akşamları okuyacaklarına söz verince okula gitmeye ikna olur. Ama okulda çok sıkıntılı yaşamaktayken öğrenciler de onunla dalga geçmeye başlarlar. Okula giderlerken önünden geçtikleri bir ağaca birileri hediyeler ve şeker koyar. Ancak Nathan Radley ağaçtaki o kovuğu çimentoyla kapatır. Bill o yaz yine gelir ama Scout'la çok oynamazlar artık. O da Bayan Modo'nun terasında yaz boyunca ikindi vakitleri oturarak onunla sohbet eder.
Kış ihtiyar Bayan Radley ölür. Bayan Maude'un evinde yangın çıkar. Çocuklar ve komşular ona yardımcı olurlar. O sıralar Atticus'un zenci bir adamın davasına bakması istenir. Bu duruma Maycomb'lular çok tepki gösterirler. Okuldaki çocuklar da Scout ve Jem'le dalga geçer. Babaları aldırış etmemelerini ve dik durmalarını söyler. Komşuları Bayan Dubose'dan ikisi de çok korkmaktadırlar. Ama Bayan Dubose babalarının bu davaya bakmasıyla ilgili laf edince Cem Bayan Dubose'nin bahçesindeki çiçekleri yolar ve dağıtır. Babaları özür dilemesini ister. Cem'den Bayan Dubose Cem'in her gün gelip kendisine kitap okumanı ister. Scout'la beraber her gün gidip kitap okur. Ama Bayan Dubose kısa bir zaman sonra ölür. Babaları Bayan Dubose'un çok yaşlı ve hasta olduğunu, yıllardır ağrılarını dindirmek için morfin kullandığını, artık acılarını dindiğini söyler. Bir gün Calpurnia çocukları kendi gittiği kiliseye götürür. Çocuklar orada diğer zencilerle tanışır ve onların iyi insan olduklarını öğrenirler. Babalarının davasına baktığı Tom Robinson, Bay Evelyn'in kızına tecavüzle suçlanmaktadır. Ama işin aslında kız Tom'a iftira atmaktadır. Ama zenci olması sebebiyle kimse inanmaz. O sıralar çocuklara göz kulak olmak için Alexandra hala gelir. Scout'un bir erkek gibi davranmasını istemez. Artık bir, artık bir hanımefendi gibi davranması gerektiğini söyler. Elbise giydirmeye çalışır. Mahkeme günü gelince tüm Maycomb sanki panayır izlemeye gider gibi mahkeme izlemeye giderler. Gizlice Scout, Jem ve Dil mahkemeyi izlemeye gider. Herkesin ifadeleri alınır. Ancak jüri üyeleri Tom'u tüm deliller aksini gösterse de suçlu bulur. O dönemlerde bir zenci suçlu bulunursa cezası idamdır. Tom idam edilir. Çocuklar da bu duruma çok üzülürler. Ekim ayının sonlarında okulda bir gösteri yapılacaktır. Scout jambon kılığına girecektir. O gün akşam Cem'le ikisi giderler. Dönüşte yol çok karanlıktır. Scout kıyafeti çıkarmak ister. Bu esnada birisi çocuklara saldırır. Daha sonra ise aniden adam durur, biri gelir ve onları kurtarır. Çocuklar karanlıkta kimseyi göremezler. Babaları gelir, Cem'in kolu kırılmıştır. Onu tedaviye alırlar. Scout abisi için çok endişelenir. Ama doktor ve babası iyi olacağını söylerler. Bu esnada çocuklara saldıran Bay Evel'ın ekmek bıçağı karnına saplanmış, cansız bir şekilde yerde yatmakta olduğu görürler. Atticus, Cem'in yapmış olmasından endişelenir. Ama Bay Evil çocukları öldürmeye çalışırken ayağa takılmış ve bıçağın üzerine düşmüştür. Bay Tate olayı aydınlatır. Kimsenin suçlu olmadığını söyler. Çocukları kurtaransa Bo Radley'dir. Scout onu görünce çok sevinir. Ağaç kovuğuna hediyeleri koyanın da Bo olduğunu anlar. Scout onunla terasta oturur. Babasına Bo'nun çok iyi bir insan olduğunu söyler. Bülbülü Öldürmek romanının ana temaları ve önemli fikirleri üzerinde duracak olursak, Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek adlı romanına ilişkin kaynaklarda yer alan değişik temalar ve önemli bilgilere şöyle göz atabiliriz.
Yazar ve yayın bilgileri. Bülbülü Öldürmek, Amerikalı yazar Harper Lee tarafından bin dokuz yüz altmış yılında kaleme alınmış ve yayınlanan ilk romandır. Ödülleri, eser yayınlandığı yıl büyük ses getirmiş, bin dokuz yüz altmış birde Pulitzer ödülünü kazanmış ve modern Amerikan edebiyatı klasikleri arasına girmiştir. Yazarın diğer eserleri, yaşamı boyunca sadece iki roman yazmıştır. Birincisi Bülbülü Öldürmek, ikincisi de elli beş yıl sonra iki bin on beşte yayınlanan Tesbih Ağacının Gölgesinde adlı eser, bu ilk eserin devamı niteliğinde olduğu söylenir. Film uyarlaması, roman bin dokuz yüz altmış iki yılında Gregory Peck'in başrolünü oynadığı aynı adlı klasik bir filme uyarlanmış ve bu film birçok Oscar ödülü kazanmıştır. Konu ve mekan. Zaman ve mekan, roman bin dokuz yüz otuzlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde Alabama eyaletindeki Maycomb adlı kurgusal bir kasabada geçmektedir. Büyük buhran dönemi sorunları, ekonomik sıkıntılar ve ırkçılık romana etki eder. Ana konusu, roman Harper Lee'nin henüz on yaşındayken yaşadığı bir olaydan esinlenerek kaleme alınmıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılında yazarın kasabasında gerçekleşen ırkçılık olayının ailesini, arkadaşlarını ve komşularını nasıl etkilediğini konu edinir. Hukuki önemi, hikaye, tecavüzle suçlanan siyahi bir adam olan Tom Robinson'u savunmakla görevlendirilen idealist avukat Atticus Finch'in etrafında döner. Bu durum kasaba halkının Atticus ve çocuklarına karşı düşmanlık beslemesine neden olur. Anlatım bakışı, eser küçük bir kız çocuğu olan Jean Louise Scout yani Finch'in bakış açısından anlatılmaktadır. Bu karmaşık toplumsal gerçeklere doğrudan ve tarafsız naif bir bakış açısı sağlar. Ana tema ve fikirler. Irkçılık ve önyargı. Romanın en belirgin teması ırkçılıktır. Tom Robinson davası bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında siyahi insanlara karşı duyulan derin önyargıyı ve adaletsizliği gözler önüne serer. Toplumun kanıtlar aksini gösterse bile siyahi birini suçlu ilan etmesi bu önyargının acımasız bir göstergesidir. Tom Robinson davası, Tom, Bay Evel'ın kızına tecavüz etmekle suçlanır. Tüm deliller Bay Evel'ın yalan söylediğini açıkça ortaya koymasına rağmen sırf siyahi olduğu için mahkemede suçlu bulunur ve idama mahkum edilir. Tom, haksız yere içeride olmaya dayanamayarak kaçmaya çalışır ve vurularak öldürülür. Maycomb halkının tepkisi. Atticus'un Tom'u savunması, kasaba halkının ve Atticus'un arkadaşlarının tepkisini çeker. Bülbülü öldürmek günahtır metaforu. Bu ifade masum ve zararsız varlıklara zarar vermemenin önemini vurgular. Romanda bülbül masumiyeti temsil ederken bazı yorumlara göre saksağan siyahileri temsil eder. Kitabın altında yatan fikir, siyahi insanlara istediğinizi yapmakla özgürsünüz, dilerseniz onları öldürün. Ancak beyaz insanlar ölmeyi değil, yaşamayı hak ediyor diye yorumlanır.
Adalet ve hukuk sistemi. Roman, adalet sistemindeki eşitsizlikleri ve beyazların siyahlardan üstün tutulduğunu sert bir biçimde eleştirir. Atticus hukukun ırk, din, dil ayrımı gözetmeksizin herkesi eşit görmesi gerektiğini savunur. Atticus bu kurumda "Baylar, hukuk kurumudur" diyerek mahkeme salonunun herkese adil davranılması gerektiğini tek yer olduğunu belirtir. Atticus Finch'in rolü. Atticus eşitliği ve özgürlüğü savunan idealist bir avukattır. Suçsuzluğuna inanarak Tom Robinson'u savunur ve çocuklarına da kendi değerleri doğrultusunda iyi birer insan olmayı öğretir. O, ırkçılığın karşısına konulan bir panzehir ve bir rol modeldir. Vicdanın önemi. Atticus'un başka insanların yüzüne bakabilmek için ilk önce kendi yüzüne bakabilmesinin, çoğunluğa bağlı olmayan tek şey insanın vicdanıdır. Vicdanın sesi etrafındaki bütün sesleri susturan bir güce sahiptir, dediği. Masumiyetin kaybı ve büyüme öyküsü. Hikaye, küçük Scout'un gözünden anlatılır ve zor olayları daha tarafsız bir şekilde hazmetmemizi sağlar. Scout'un naif bakışı, hikaye ilerledikçe toplumsal gerçeklerle gelişir. Ancak iyimserlik kaybolmaz. Çocuklar, karakterler toplumdaki adaletsizliklere tanık oldukça masumiyetlerini kaybederler ve büyürler. Empati ve öteki algısı. Yazar, bir keresinde kendinizi bir adamın yerine koymadıkça, o adamın yerinde olmanın nasıl bir şey olacağını anlamadıkça o adamı gerçekten tanıyamazsınız sözleriyle empati kurmanın önemini vurgular. Romanın ötekileştirmenin insan hakları açısından yarattığı boşlukları gözler önüne serer ve hiçbir ırka, dine, dile ya da cinsiyete karşı zihinlerinde kesin algıların yaratılmaması gerektiği mesajını verir. Aile ve çocukluk. Finch ailesinin günlük yaşamı, Scout ve Jem'in çocukluk maceraları, özellikle Boo Radley'in gizemi etrafında dönen oyunları ve hikayenin önemli bir parçasını bize aktarır. Eleştiriler ve tartışmalar. Günümüz bakış açısıyla eleştiriler. Roman, günümüz bakış açısıyla bazı eleştiriler almaktadır. Bunlar arasında beyaz adamın kurtarıcı rolü ve ayrıcalıklı konumu, kötülüğün alt sınıflardan gelmesi ve doğru olanın orta sınıf beyaz Amerikalı bir ferdi olan Atticus'la temsil edilmesi yer alır. Sıkıcılık tartışması. Bazı okuyucular romanın ilk bölümlerini durağan, sıkıcı ve gereksiz uzun bulurken Tom Robinson davasının anlatıldığı kısımları heyecanlı ve sürükleyici olarak değerlendirmişlerdir. Evet sevgili dinleyici ve okuyucularım, bu haftaki kitabımız da böyle biraz uzun da olsa e, kısaca anlatmaya ve özetlemeye çalıştım. Şimdiden kitabı okumanızı tavsiye ederim. Keyifli okumalar dilerim.